Herkese merhaba canlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni video ile karşınızdayız. Efsane bir video ile karşınızdayız. Herkesin beklediği ikinci firavun olarak geçen elbisenin çıkış tarihini bu videoda açıklayacağız. Açıklamaya geçmeden önce videomuzu şöyle bir izleyelim. Elbisemizin nasıl bir şey olduğunu hatırlayalım. Yeni görecek olanlar varsa yeniden görsünler. Görmüş olanlar varsa hatırlasınlar arkadaşlar. Elbisenin girişi çok güzel. Kan kuzgunu diye geçiyor. Kuzgun e, karganın farklı bir hali arkadaşlar. Farklı karga türleri, karganın farklı türleri var. Bunlardan bir tanesi kuzgun türü. Biz de bu elbisenin ismini değişmezse kan kuzgunu olarak bekliyorum. Tabi değişir mi belli olmaz. Genelde P U B G Mobile değiştiriyor çoğunlukla ama umarım değiştirmez. İsmi de güzel. Elbisenin son seviyesini beğenmesem de güzel bir hali var. Uzatmadan şöyle like atmayı, like atmayı, abone olmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalda videoları izleyenlerin çok az bir kısmı abone. Yaklaşık olarak yüzde üçü, yüzde beşi abone. yüzde doksan beşi, doksan yedisi izleyenlerin abone değil. Yani her yüz kişiden doksan yedi kişi kanala abone değil. Abone olarak destek verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şöyle önce bir fragmanımızı izleyelim. Önce bir kan kuzgunu setimizi izleyelim. Ondan sonra çıkış tarihinde verelim. Bu son seviyesi, en son hali. Biraz Batman'i andırıyor herhalde. Batman'le anlaşamadıkları için kuzgun setini getirdiler. Gece yarasasına benziyor. Elbisemizin hali bu arkadaşlar. Ee, bu birinci seviyeydi galiba. Aynen, bu seviye bir. Az önceki gösterdiği kırmızı son seviye. Buradan elbisenin ilk gösterimi gelecek işte. Bu elbise geldiği zaman, sandık geldiği zaman sandığın girişi bu olacak. Son seviyesi. Burada Firavun'daki gibi takım arkadaşına da bir özellik veriyor ama buradaki özellik çok bir şey yok. Galiba maskeyi ona takıyor. Öldürme efekti gerçekten çok güzel. Bakın öldürme efekti gerçekten ama gerçekten çok güzel. Yani bu öldürme efektinden sonra inanmıyorum kimse diğer silahların öldürme efektlerini kullansın. Kargalarla, yani kan kuzgunu kargalarla, kuzgunlarla, daha doğrusu karga demeyelim, kuzgunlarla beraber eşlik ediyor. Ee, kendi emojisi var. Emojisinde kuzgunları çağırıyor ve çok da güzel bir şeye benziyor. Bu da ora. Bence ora da şahane bir şey yani. Tamam, kullanılmasa bile elde durması çok ayrı bir güzellik verir ya da sırtımıza durması çok bambaşka bir güzellik verir. Yani buradan çıkan materyallerle Firavun elbisesini de yükseltebiliyorsunuz. İkisinin materyalleri de aynı. Çantasının birinci hali, ikinci hali. Bence ikinci hali son seviyesinden daha güzel. Bir, yani Çantasının son seviyesi çok saçma oluyor. Yani çantaların genelinde son seviye çok saçma oluyor. Son seviyesini biraz daha güzel yapabilirlerdi diye düşünüyorum. Burada çok saçma. Yani ikinci seviyesi ve birinci seviyesi bin basar üçüncü seviyeye.
Hoş gelmişsin ağam. Bütün marabaların yolunu beklirdik. Hoş gelmişsin ağam. Bütün marabaların yolunu beklirdik. Hoş gelmişsin ağam. Bütün marabaların yolunu beklirdik.
Paraşütü arkadaşlar, iki paraşütü var. Paraşütlerden en çok beğendiğim bu muydu? Diğer paraşütü unuttum galiba. Onu da hatırlamam lazım. Hangi paraşüt daha güzel?
Hoş gelmişsin ağam. Bütün marabaların yolunu beklirdik.
Sese katlanacağız. Abone olanlar var orada. O abone olanların sesi gözüküyor. Neyse arkadaşlar, çok daha uzatmayayım. Burada göstereyim arkadaşlar.
Hoş gelmişsin ağam. Bütün marabaların yolunu beklirdik.
Yani şu emojiler falan çok güzel emojiler var. Şurada durdurayım. Çıkacak olan tarihi belirteyim arkadaşlar. Hatta şöyle ekrana çıkış tarihini yazayım arkadaşlar. Nerede? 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 Metin görüntülenme. Hemen şöyle yazalım. Kan kuzgunu seti. Tamam mı? Boyutu çok büyük. Farkındayım. Yani edit programı kaldırdığım için mecburen böyle yazacağım arkadaşlar. Kan kuzgunu seti. Hazır mısınız? Tarihi söylüyorum. Like atıp abone olmaysanız hemen abone olun arkadaşlar. on yedi Nisan gece. E, Kan Kuzgunu'nun çıkış tarihi arkadaşlar ekranda da yazıyorum. Ee, on yedi Nisan'da gece saat üçte geliyor. <clears throat> Yani tam bir hafta sonra bugün cumartesi günü gece üçte gelmiş olacak arkadaşlar. Basmak isteyenler ona göre U C'lerini hazırlasınlar. Biz böyle burayı verdikten sonra şöyle ilerletip videomuzu izlemeye devam edelim fragmanı. Bu emoji çok tatlı ama. Tavşandan korkuyor ya. Bu yarasa mı oluyor şimdi? Ya bakıyor ya böyle. Ah, gittin mi lan? Ya ben bir şey yok ya, spor yapıyorum öylesine ya, bakıyorum ya, hiçbir şey yok abi. Ya bu emoji çok güzel ama. Çok güzel emojisi. Şuna bak ya. Tavşandan korkuyor emmimiz. Oğlum kralsın, her şeyi yakar yıkarsın. Tavşandan korkmak ne ya? Vallahi çok değişik. Bu güldürücü emojileri nereden getiriyorlar bilmiyorum. Bu da ikinci orak. Şeyi yok. Başında kırmızı desenleri yok. Kırmızı e, görselleri yok bunda da. Bu elbisenin iki versiyonu var. Bir böyle siyah, bir de mavi versiyonu var. Mavi versiyonu da böyle gösterdi. Siyah versiyon daha güzel. Heh. Paraşüt olarak ben bunu sevmiştim. Bu paraşüt çok güzel ama diğer paraşüt tamam iyi, fena değil. Ama bu paraşüt bence daha güzel. Daha güzel detayları var. Daha güzel gözüküyor bana göre. Bilmiyorum. Diğer paraşütü seven çok olacaktır. Ama ben bunu seviyorum. Gelince de bir de böyle bir test edersek görürüz. Ben basar mıyım bilmiyorum. Ee, bu video bir milyon izlenirse basarım arkadaşlar. Yani videodan gelecek parayla basarım.
O yüzden bir milyon izlenmesi için destek verin. Elbisemizin son seviyesi burada bir efekt yapıyor galiba. Kuzgunları mı çağırıyordu burada? Bayağı önceden izlemiştim. Ha yok, kuzgun çağırmıyor. Ha burada ıslık çalıyor diye kuzgunları çağırıyor. Aynen bak kuzgun geldi. Şimdi burada kuzgunu seviyor. Bu emoji de çok güzel. Çok tatlı bir emoji. Küçükken benim de bir kargam vardı, beslemiştim. Yaralanmıştı, alıp köyde besledik. Sonra iyileşti, uçtu. Çok tatlıydı. Yani kargalar öyle kötü gözle bakmayın. Kargalar da çok tatlı oluyor. Her canlı çok tatlı kendine göre de. Çok güzel bir efekt. Bence güzel bir efekt. Tamam, bu efektin bir özelliği yok kardeş. Ee, burada elbiselerimizi gösteriyor arkadaşlar. Gelecek olan sandığın içinde. Çarka geliyor galiba. Bu sandık değil, yanlış söylüyorum. Çarka gelecek. Heh, şöyle şurada elbiselerin tamamen birinci seviye serbinin yükseltilmiş halini görelim arkadaşlar. Arkasındaki kısım çok kaba. Ama çok çok kaba yapmışlar arkasındaki. Biraz daha inceltip ya da farklı bir şekil verebilirlerdi diye düşünüyorum. Arkadaki kısım bayağı kaba. Yani o yüzden kullanılır mı bilmiyorum. Ama emojileri güzel. Öldürme efekti mükemmel. Burada e, ikinci seviyede iki efekti var. Biri takım arkadaşlarına e, şey giydirme, maske giydirme. Diğeri ne? Hatırlamıyorum ya. Bayağı önceden izlemiştim. Ha diğeri de şey, kuzgun çağırma. Islık çalınca kuzgun çağırıyor. Bak bu güzel. İkinci seviyesinde direkt kuzgunu çağırabiliyorsunuz. Ha, e, bunu maç içinde yapabilir miyiz acaba? Maç içinde çağırıp bu efekti yapıp çağırabiliyoruz mu? Bu da lobi özel mi? Ama lobi yazıyor orada. Lobi özel bir şey. Maçın içinde yapamıyoruz. Lobi özel bir şey. Üçüncü seviyesinde elbise bir tık kırmızılaşıyor. Ben çok beğenmedim kırmızı halini. Bilmiyorum sizin fikriniz ne olur ama ben kırmızı halini hiç beğenmedim diyebilirim. Çıkış tarihini bu arada video ilerleten arkadaşlar için söylüyorum. Çıkış tarihi on yedi Nisan arkadaşlar. on yedi Nisan gece saat üçte geliyor. Çarka geliyor. Değişik bir çarkla gelecek. Firavun'un sistemine benzer bir çarkla gelecek. Bu da ikinci Firavun diye geçiyor zaten. Tamam geç abi, biraz seri geçebilir miyiz? Ben mi ilerleyeyim? Dördüncüsü, dördüncü seviyede öldürme mesajı geliyor ve çok güzel bir öldürme mesajı var. Gerçekten söylüyorum. Gerçekten çok güzel bir öldürme. Yani imkanım olsa çıkarsam şu öldürme efektini alırım.
Burada bir diğer emojisi de ve çok kırmızı olmasa güzel bir elbise. Çok kırmızı. Yani gelince üstümüze görsek nasıl olur bilmiyorum ama çok çok kırmızı. Bu ev, e, seviye de çok güzel. beşinci seviye efekti de çok güzel. Ama bunu da muhtemelen lobide yapabiliriz. Yani beşinci seviyede, e, ikinci seviyede beşinci seviyede iki tane şey var. beşinci seviyenin bir diğer efekti de şu ıslık çalarak kargaların hepsini çağırıyor. Kuzgunların diyelim. Islık çalıyor, çağırıyor, şak yapıyor, gidiyorlar. Yani efektler çok güzel. Öldürme efekti olsun. Ondan sonra kargaları ya da kuzgunları çağırma şekilleri olsun. Ama elbise çok çok o kadar güzel gözükmüyor bende. Tabi gelince bakacağız duruma göre. Elbise o kadar çok da şahane gözükmüyor arkadaşlar. Ama haricinde güzel. Bu da son seviyesi. Son seviyesini yükseltilir mi bilmiyorum. Yani çok parlak ve çok kırmızı. Yani şu kafalını ben çıkarsam da şu kafalını muhtemelen takmam yani. Çok çirkin gösteriyor. Ayakkabılar on numara. Perfect. Elbise güzel, kıvrımları çok kırmızı olmasından ve şu arkasındaki kanadın kaba olmasından bende kaybediyor. Şu kafalığından kaybediyor. Yoksa çok güzel arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz bu tarz videoların devamını istiyorsanız abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Lütfen şu abone olmayı olup da izleyen sayısını arttıralım arkadaşlar. Abone olmadan izliyorsunuz. Teşekkür ederim, izlemeleriniz güzel ama abone olursanız daha çok sevinirim. En azından yüzde yetmişe düşürebilirsek çok çok güzel olur. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Son bir uyarım da yapayım. Ramazan ayı geliyor. Ramazan ayında muhtemelen iftardan sahura kadar bolca eğlence maçları olacak. Bolca eğlenceli odalar olacak. Videoların izlenmesi durumuna bağlı olarak da e, U C'li maçlar ya da U C ödülü ya da Royal Pass ödüllü eklentiler, odalar kurabiliriz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.